Mesela kendimi misal alarak derim. Ben eskiden beri tahakküme ve terzile karşı boyun eğmemişim. Hayatımda tahakkümü kaldırmadığım birçok hadiselerle sabit olmuş. Mesela Rusya'da kumandana ayağa kalkmamak. Divan-ı Harbi Örfi'de idam tehdidine karşı mahkemedeki paşaların suallerine beş para ehemmiyet vermediğim gibi dört kumandanlara karşı bu tavrım tahakkümlere boyun eğmediğimi gösteriyor. Yani İslam'ın, tırnak içinde söylüyorum, bir mucizesi Üstad'ın Risale-i Nur hizmetini müsbet hareket olarak ortaya koyması. Çünkü fıtratı kendisinin de ifade buyurdukları gibi böyle bir şeye yüzde yüz zıt, taban tabana ters. Terzil kaldırmıyor. Tahakküm kaldırmıyor. Dimdik, dosdoğru bir insan. Çocukluğundan beri. Bilinen hayatının bütününde. Yani fıtratı böyle. Şimdi tahmin buyurursunuz ki nasıl bir irade terbiyesine sokmuş kendisini, nasıl rıza-i ilahiyi esas bilmiş, nasıl hizmet-i imaniyeyi hayatının gayesi bilmiş olmalı ki ne kadar eziyetli, üzüntülü, zor bir iş fıtratını böyle dönüştürmüş. Başka bir insan çıkıyor. Sopa yiyor, sesi çık- çıkmıyor. Hapse atılıyor, haksız yere mahkemeye veriliyor, zehirleniyor. Ya bir yerde de artık yetti ya, artık ben fıtratıma dönüyorum <laughs> demesini bekliyorsunuz. Yok. Ne için? Ona değecek bir gaye için. Bunu hepimizin kendimize de anlatmamız lazım yani.